Sukulent ve Kaktüs Dünyası'ndan iyi günler arkadaşlar. Bugün yine yeni bir ekim ve dikim ile karşınızda olacağız. Arkadaşlar önce şu güzellikleri bir çekeyim dedim. Ondan sonra çekimimize başlarız. O kadar büyümüşler ki arkadaşlar. Gerçekten kadraja sığmıyorlar o derece. Bakar mısınız? Çok güzel olmuş. Şöyle. Güzelliğe bakar mısınız? Bak. Şuradan sonrası yine büyümeye başlamış arkadaşlar. Şu beyaz olan yerde. Daha da büyüyor. İnşallah sağlıkla öyle büyür. Şöyle. Ben video oluşuma vereyim. Arkadaşlar bir, bir videomda şunun saksısı küçük gelmişti. Şu şundaydı. Ben ee, şu saksıyı boşalttım. Sukulentleri ayrı bir kasaya diktim. Ve bu güzelliği buraya dikmeye karar verdim. Şimdi şöyle alta kompost var arkadaşlar. Bunu hani söylemek istiyorum. Benim şu an tüm kasalarım, saksılarımın altında kompost var. Toprağım tavuk gübresi. Zaten birçok videomda hazırlanışını e, hani yapmışım. E, takip etseniz arkadaşlar, yeni takip eden arkadaşlarımız, abone olan arkadaşlarım da e, öbür videolarıma baksalar toprak nasıl hazırlamışım e, görürler. Şu bitti arkadaşlar. Oğlum yakın bir çekim yapar mısın? Şöyle. Çok güzel oldu arkadaşlar. Evet. Şimdi bu. Bunu arkadaşlar, şunu, şu güzelliği. Şu güzelliği ben şu saksıya dikeceğim. Toprağımdan önce şu topraktan arındıralım arkadaşlar. Tertemiz yapalım. Şöyle. Şu yaprak. Şunları alalım. Kurumuş yaprakları asla bırakmıyoruz arkadaşlar. Şöyle temizleyelim. Bakar mısınız? Muhteşem değil mi? Şöyle tam bastıralım arkadaşlar. Şu şekilde.
Şöyle bir çevirelim bu güzelliği de. Şimdi şu güzelliklerimiz var arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok güzel değiller mi? Şu yaprakları, kuru yapraklar hiç olmasın arkadaşlar. Hiç. Alalım. Ve bu toprak. Hiç bırakmayalım. Kesinlikle bu toprakta bırakmayalım. Arkadaşlar benim sukulentlerim aldığım an, kargom geldiği an hiç bırakmam. Direkt toprağından arındırırım ve ekerim. Kendi toprağıma ekiyorum. Şöyle. Şunun altında da kompost var arkadaşlar. Şöyle. Bu güzelliği de şöyle ekelim. Evet, şunu bir alalım. Bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel değiller mi? İşte bizim moral kaynağımız. Bakar mısınız arkadaşlar köklerine? Kök hiç yok. İnşallah toprağımda güzelleşecek. Kivilerim daha da güzelleşecek. Şu değişik arkadaşlar. Bu kivim çok değişik. Şu değişik. Rengarenk olacak, emin olun. Yine şöyle toprağından arındıya, arındıracağım arkadaşlar. Şöyle kökleri temizleyeceğim. Hiç kök tertemiz yapayım. Zaten benim toprağımda inşallah çok güzel olur. Şöyle arkadaşlar. Şunu da böyle bir güzel şuraya ekelim. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Bir de burada benim bir semperim var arkadaşlar. Çok bebekli, bakar mısınız? Aslında bunu ayrı kasalara ekecektim de. Şu an kasam olmadığı için şöyle temizleyeyim. Şu. Bu gerçi çok uzun sürecek ama şöyle yine temizleyeyim. O ufacık kök bile kalsa yeterlidir arkadaşlar. Yeterli olacaktır. Şöyle. Bakar mısınız? Şöyle ben bunları şu şekilde ekiyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Şunları şöyle alıyorum. Bakar mısınız? Şöyle şu aralara ekeyim. Zaten semperler bir de e, e, kiviler de fazla güneşi sevmiyorlar arkadaşlar. İki, ikisi de fazla güneşi sevmedikleri için en iyisi onları bir arada ekeyim. Daha iyi olur. Şu ölü yapraklar alınsın. Hiç bırakmayın arkadaşlar. Toprağı alın. Birazcık bile kök kalsa Kurtarır kendini. Hele böyle zengin bir toprakta inanılmaz derecede gelişirler. Şöyle temizleyelim, hiç bırakmayalım. Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz. Bıraktığınız zaman hepsi çürüme yapar arkadaşlar. Şu ölü yapraklar, kurumuş yapraklar bitkimizi çürütebilir. O yüzden alın, hiç korkmayın. Şu şekilde. Bir anacını da temizleyelim. Şöyle anacını da temizleyelim. Toprağından tamamıyla arındıralım. Şuraya. Onu da şuraya ekelim. Bir tane yavrumuz daha kaldı. Alalım bunu. Şuraya ekeceğiz. Arkadaşlar bunlar kaldı. Şu özel türlerim kaldı. Onları da inşallah olursa başka videoda ben yaparım. Ama yine de bakalım arkadaşlar. Aslında bunları da bir ekelim ya. Şunu da şuraya ekse. Şöyle temizleyelim arkadaşlar. Ben bunların ekimini de yapayım. Bakar mısınız arkadaşlar? Seradan aldıklarımız. Görüyorsunuz zaten. Yani gerçekten ne diyeceğimi bilmiyorum. Şu ölüleri alalım ki ölü kökler hiç kalmasın arkadaşlar. Yani kalsa da kesinlikle hiçbir faydası olmaz. Gerçekten. Şöyle. Şunları da en iyisi şuraya ekmek daha güzel oldu. Şöyle arkadaşlar. Şunu da şuraya ekelim. Daha sonra zaten videodan sonra yine toprak eklerim. Şöyle. Ağaç o kadar büyük ki maşallah subhanallah. O kadar büyük ki. Şöyle. Tamam arkadaşlar. Şimdi bunları ben ne yapayım? Bunları ekstra başka bir yerde ekerim arkadaşlar. Ama bunu şimdilik bir toprağından arındırayım aslında. Şöyle. Şöyle. Temizleyelim arkadaşlar. Görüyor musunuz? Hiç kök yok. Şunları ben alayım arkadaşlar. Şöyle. Şunlar. Üretim için ben alacağım arkadaşlar. Zaten aldığım zaman üretim için alıyorum arkadaşlar. Özel türleri aldığım zaman üretim için inşallah beraber birbirimizle paylaşırız. Bu ikisi şunları da alayım. Sonra bir kasanın bir, bir kasaya ekerim arkadaşlar.
Bakar mısınız? Çok güzel ama çok güzel bir tür. İsimlerini bilmiyorum ama özel tür olarak ben aldım arkadaşlar. Yani sağ olsunlar arkadaşlar da çok güzel bir miktarda sattılar, sağ olsunlar. Ama işte yapacak bir şey yok. Sukulent bizim için ayrı bir güzellik, ayrı bir keyif. Sukulent seviyoruz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar şimdilik ben bu güzellikleri de sizinle paylaşayım. Bakar mısınız? Daha şunun altına da güzel yine biraz toprak falan ekleme yaparım arkadaşlar. Şöyle size üstten de bir çekim yapayım. Bakar mısınız? Çok güzel. Şöyle. Evet. Çok güzeller maşallah. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yorum, beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi akşamlar arkadaşlar.